Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft Survival'ın dokuzuncu bölümüyle hepinizle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar kaktüs farm yapacağız ama malzemeleri de ben sizinle birlikte toplamak istedim ve şurayı biraz büyüteceğiz. Çünkü biraz çok küçük oldu. Burayı biraz büyüteceğiz ve kaktüs farm yapacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben setimi Hasan'la biz birlikte yine kasıldık Nether'da. Setimizi falan güçlendirdik. Bakın isterseniz hemen bir gidelim Nether'a da bakın. Şuraları kaç yeri kazdık. Bulabildiğimiz kadar bulduk işte. Şimdi bak buradan indik. Bakın burası patlak. Sonrasında e, nereden gittik? Şuradan mı gittik? Yok buradan değil. İşte bu Nether portalının altından biraz gittik. Biraz şuralara gittik. Buralara gittik. Öyle bir yerde bulduk işte. Öyle bulduk. Ve biz bütün her şeyimizi netherite yaptık. Şimdi hemen çok durmadan videomuza geçelim. Abi şu Hasan'ın yaptığı creeper farmı çok yer kapladı ya. Bakalım çalışıyor çalışıyor. Yani bunu başka yere yapsaydık bence daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Hemen yine şöyle le, le, tamam. Şöyle mesela hemen gelelim. Burada benim bir kürek olacaktı. Küreğim. Hmm, kürek yok mu? Neyse elmastan bir kürek yapalım. Hiçbir şey olmaz. Aa lan varmış, tamam. Bunu geri koyabiliriz. Şunları da koyalım. Kese. Kese kalsın. Boş verin keseyi. Aa dur ben blok almadım ama biraz daha blok alacağım. Kum alacağım tabii ki de. Orayı kumdan çevireceğim. Birazdan nether taşı alayım. Yani artık yettiği kadar uzatacağım yani şuraya kadar uzatacağım. Yani nereye kadar uzatsam bilmiyorum. Ve burada niye tahta var? Hemen abi şu tahtaları kıralım. Şimdi bir de burayı da kıracağım. Çünkü buradan da uzatacağım için. Tamam işte şuraya kadar uzatacağım ya. Yani daha yapacağımız yer var da buraya ne olmuş? Neyse dur hemen. Bak, iyi ki bu nedir şeyini taşını almışım. Yoksa kum israfı olacaktı. Burada herhalde creeper patlamış. Şöyle. Biz hemen cime. Şöyle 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 şöyle. Hmm, tamam ver şunu. Şimdi abi buradan böyle uzatacağız. Nereye kadar uzatabilsem. Tamam buraya kadar uzatacağım. Şöyle gideceğiz.
Şuraya kadar. Sadece ben uzatmaya bakacağım ya. Yani kalınlaştırmayacağım. Kalınlığı zaten yeter. Ve bugün Hasan yok yanımda maalesef. İşi varmış. Yani Hasan'ın her zaman işi var zaten. Yani gelmediği günler. Pardon. Hasan, özür dilerim, burada yanlış söyledim. Tamam, şimdi hemen bunun içini dolduracağız. Şimdi bak, bunun arkasına yapmayacağım tabii ki de. Şuraya yapacağım. Abi ben bunu, bunu Hasan çok kötü bir yer yaptı bu arada şu creeper farmını ya. Yani bu creeper farmını şuraya doğru yapsaydı daha güzel dururdu bence. Yani direkt ortaya yaptı. Şimdi düzeltmeye çalışsam yanlış falan yaparım. Hiç ellemeyeceğim. Hemen nedir, nedir git alalım. Nether taşından bir şey zarar gelmez yani. Bir şey olmaz. Bunları da böyle dizelim. Tamam. Oo, güzel oldu ha. Bak güzel büyüdü. Buraya ne olmuş? Abi her yerde bir şey var bizim ya. Hep tahta israfı bu arada. Bir dakika. Ver şunu da. Hop. Tamam, çok güzel. Buradan da bir çıkış olsun, bir şey olmaz. Şimdi bu farm çok güzel çalışıyor. Bu farm efsane güzel çalışıyor ama yat yapmamız lazım. Niye? Creeper'lar doğru çünkü her yeri patlatırlar. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Çok şey gel-, ses geliyor. Kıstım, o yüzden ses gel gelmeyecek artık. Tek benim sesim gelecek. Abi yemek hiç yok mu? Şey diyeceğim, bize acil yemek yemek farmı da lazım ya. Harbiden. Bize çok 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 farm lazım. Şu farmı yaptıktan sonra bir de şey, şey farmı mı yapsam? Neydi? İsmini unuttum. Ama far, farm demişim. Şey mi yapsam acaba? Bunu yaptıktan sonra da. Çiftlik mi yapsam? Çünkü çok gerek şu an bize. Bir bakayım. Olmazsa öyle yaparız. Şimdi abi ben bu kaktüsü nereden bulacağım? Oha! Burada kar, kar biyomu varmış lan. Çok iyi.
Hiç gezmediğim yerler. Buz biyomu mu? Ne oluyor oğlum? Abi hiç kaktüs yok mu? Neyse biz bir eve gidelim hele. Kaktüs hiç yok. İnşallah kaktüs evde vardır. Yoksa şimdi ben bir de bulmaya uğraşacağım o kaktüsü. Bu neydi lan öyle bir şey. Hah, bu geldim. Hemen şunu da... Aa, Elytramız çok kırılacak. Elytra'yı artık alacağız bir şekilde. Hadi be ya. Kaktüs hiç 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 mi yok? Hiç yok. Ne yapacağız? Burada. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Bu sandıkta da yok. Şunda da yok. Bunda da yok. Oh. Ben o zaman hemen arkadaşlar kaktüs bulup geliyorum. Hemen gidelim. Uuu. Evet arkadaşlar buldum. on üç tane kaktüs aldım geldim. Bütün şeyim bitti. Havai şeyim. Elytram neredeyse kırılacak. Of. Neyse şimdi hemen ne yapacağız? Kum zaten çok var. Kum öyle var ki. Su kovası lazım. Su, suyu kovası var. Ee, şey lazım bir de. Çit. Şurada odun olması lazım da. Bende bende de varmış değil mi? Nerede bizim çalışma masamız? Şöyle çit yapılıyordu galiba. Üç tane yeter. Dur ama üç tane yetmez. Tamam. Suyumuz var. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beşe beş olacak. Niye? bir, iki, üç, dört, beş. Su daha iyi aksın diye. Hayır, beş olmadı, bir dakika.
Dur. Buradan yapacağız. Bak şimdi bir bakarsam bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Allah belanı ya. Abi bu da çok küçük oldu. Şuradan şöyle getireceğiz. Sonra buraya hunileri koyacağız. Şimdi bir dakika ver şunu bir. Şimdi bunu buradan koyacağız. Bir de şuradan koyduğumuz zaman ama sunun suyun dışarı çıkmaması lazım işte. Yani dışarı çıkmayacak. O zaman bir de buradan şöyle yapacağız. Tamam, tamam. Oldu. Şimdi oyun dondu lan birden. bir, iki, üç, dört. Tamam. dört tane sığacak tam buraya zaten. Çaprazına şöyle diyecektim. Yine olmadı. Uzatacağız bu sefer de. Abi. Bir blok daha uzatacağım. Bir dakika ver şunu. Şimdi oldu galiba. bir, sonra iki, sonra üç, sonra dört. Tamam. Evet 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 oldu. Şimdi bak. Kaktüsümüzü ver bir. bir, iki, üç, dört. Dur. Allah. Şimdi şöyle koyacağız. Tamam. Ver, gel şuraya. Bir de buraya böyle getireceğiz. Şimdi bir deneme bir, iki, üç. Hemen tak tak tak. Dur. Aa, koyamıyorum, kendisi uzayacak. Tamam dur. İnşallah doğru yapmışımdır. Çünkü bak buraya koyduğum zaman kırılıyor. Herhalde doğru. Herhalde bakın. Yani ben de fazla şey yapamıyorum. Şimdi hemen huniyi yapacağız. Dur. Su buraya gelmiyor bu sefer de. Bu sefer de çok yanlış yapmışız. Şöylemesine gelecek bu sefer de. Şimdi oldu işte. Tamam. Bir tane de su alalım. Öyle gidelim. Hop. Şimdi bakın.
Hop. Hop. İzle izle. Hop. Haydi bakalım. Hop hop. Abi ben çok iyi bu arada Manhunt oynarım. Bu arada Manhunt videosu da gelecek. Havai fişeği gene boşuna fırlandı. Bu arada Manhunt videoları da harbi gelecek. İşte ne zaman gelecek Allah bilir, ben de bilmiyorum. Yani gelecek gelecek diyorum da gelecek ama. Kesin yani gelecek. Yani geleceğinden çok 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 ve çok kat eminim. Aman, hatta dur kürek bizde kalsın. Yemeğimiz de yok. Neyse bir dakika bir. Tamam. Şimdi bir huni yapacağız. Huni nasıl yapılıyordu? Huni. Abi huni nasıl yapılıyor? Bir dakika bir demir alacağım. Hadi bakalım. Lan. Bir dakika. Huninin yapına ben de buradan bakarım. Yani çok mu zor baba? Bir dakika. Hemen bakıyorum. Tamam. Buldum tamam. Bir dakika. Tamam. Sandık ver bakayım bana bir. Bir tane bir tane yapacağız. Ve bir tane de sandık lazım. Dur pardon. Çok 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 özür dilerim. Dur. Şimdi şunları kaldıracağız. Heh, tamam. Hemen bir tane de sandık yapacağız. Tamam. Ha, bunu buraya koy. Bunu da buraya. Hadi gidelim. Dur ama ilk önce yatalım. Ha, sonra gidelim. Yeah. Uh, hadi bakalım. Tamam şu anda bağlandı galiba. Bir deneme. Deneme bir iki üç. Evet tamam. Öldü. Zombi sesi geldi.
Buradaki kedi nerede? Ve burada niye zombi var? Git lan. Hayda. Abi buradaki kedi yok. Ve burada zombi var. Çok değişik vallahi bu farm ya. İnşallah bu da çalışır. Neyse. Hemen bir de koyun yapalım da. Yoksa kedinin mi şu ipi? Kediden ip çıkmaz ki. Oğlum o kedi nerede? Oo. Hop. Gel gel. Hop. Gel buraya gel. Gel buraya. Hop. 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 Kazmam kırılacak. Oha. Neyse. Abi bizim acil koyun çiftliği yapmamız lazım. Neyse ver ya da bundan. Bu lazım olur. Delirdim. Pardon. Çok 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 özür dilerim. Bunu buraya koyacağım. Elhamdülillah. Şimdi birazcık buradan burayı bir hasat edelim. Tamam. Abi de hemen köye gidip şurada bizim köy vardı hatırlıyorsanız. Oraya gidip oradan bütün saman balyalarını toplayacağım. Çünkü yemek sıkıntısı çok var. Tamam, bunlar büyüye dursun. Biz de hemen bir koyun şeyi yapalım. Bunu buraya. Bizde sayı varmış. Bekle, buğday. Bak. Şöyle. Hı. Tamam. on bir tane ekmek. Mis. Şimdi ben bütün tahtaları bir alayım. Bu kadar mı tahtamız var lan? Bir tane de çit. Biraz da tahta toplamak lazım. Her yer zaten nether taşı dolu. Ama netherite. Şimdi bak. Bunu böyle yapacağız. Buradan altı tane geliyor. Hemen hiç elytra'yı kullanmayacağım boş boşuna. Şuralarda odunlar vardı zaten. Lan biz bu ağacı niye kesmiyoruz? Evet, boş verin dursun. Bizim her yerde boş boşuna tahtalar var. Niye?
Buralarda olması lazımdı şey. Tamam, koyunlar var burada. Çok güzel. Buradan da bir köye gidelim lan. Benim elitram varmış. Bir dakika. Hemen abi buradan da bir bir dakika. Şu buradan da bir köye gidelim. Köy bu dağın arkasında olması lazım. Köy yok. Köy nerede lan? Ha dur. Ben biraz ağaç. Köyü benim bulmam lazım bu arada. Çünkü köyden saman bayağı alacağım. Aa dur, şunları da toplayayım. Bunlardan da kemik tozu yapacağız. Hop, ver bakalım. Böcek adam. Tamam. Ben en çok bu meşe şeylerini seviyorum ya. Meşe ağacını. Hadi toplamaya. Ha, sizi götüremem zaten. Oba. Tamam, yeter yeter yeter. Yeter de. Bizim köy nerede? Bu taraflarda mıydı? Bu direkt eve gidelim. Köyü biz sonra buluruz. Köy direkt bizim arkamızda olması lazım. Önde miydi lan? Havai fişeğim de bitti. Üf. Dur hemen yapak biraz oğlum. Havai fişek çok az. Bitti direkt. Bir dakika. Ver şu barutları. Şu şeker kamışından da git biraz kağıt al. Öyle yapıyoruz değil mi? Hatırlıyorsam. Hasan yaptı çünkü bu var şeyleri. Maşallah. Hepsini almaya gerek yok ya. Şöyle. Tamam, bir on alalım yeter. Şimdi hemen bunları. Hayır. Tamam. Ya abi. Boş boşuna şey gitti ya.
Heh, şimdi işte oldu. Şöyle yapılıyordu galiba. Bir dakika. Heh. Aa, direkt böyleymiş. Çok iyi lan. Harbiden iyi bu arada. Çünkü ben bu havai fişekleri Hasan ben bu havai fişekleri Hasan yaptı çünkü. Ben de biraz yani gördüm diyelim. Şöyle, of çok güzel. Şöyle tamam. Hemen abi bunları koyabiliriz. Şunları şöyle. Hop hop. Şunu ver. Bunu buraya. Bunu ver. Bunu buraya. Tamam. Dur. Şunu ver. Tamam hadi gidelim. Bir dakika şunları da hemen çalışmaya başladı. Bak bak bak. Bakın şimdi kırk yediye bak. İzle. Bak kırk sekiz oldu. Bak nasıl gidiyor bak. Şuna bak. Çok iyi. Her şeyimiz çok iyi şu an. Hmm, nereye yapsam bu çiftliği? Bu çiftliği buraya yapacağım baba. Burası tam. Yani bura. Evet evet bura. E, tak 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 tak. Tak tak. Ve tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak. Tamam. Hayır, yetmeyecek galiba. Oh, son anda. Şimdi halı lazım bize. O halıyı da şeyden alacağız. Koyunlarımızdan. Bizde şey buğday bir tane var. Bizde ama kemik tozu var. Tamam ver. Şimdi hemen şunlardan birisini büyütelim. Oo, şunların hepsini hatta büyütelim. Fare sesi şu an size çok geliyor. Videoları izledim biraz. Fare sesi biraz geliyor. Direkt abi böyle shift basınca olmuyor mu ya? Şöyle. Tamam. Ver.
Tamam. Şimdi gidelim bu tohumları koyalım, yatalım. Sonra koyun getirmeye devam. Hemen yat. Ah, abi. Minecraft Survival zor ya. Bir şey diyeceğim, bu şey kolaymış. Tamam. Makas yapmayı unuttum. Makas yapmayı unuttum. Tamam. Makasla halı yapacağım. Halıyla giriş çıkışımız daha iyi olacak. Tabii koyun mu gördüm diyecektim. Yok, görmemişim. Ve bunu direkt sağ elimize alırsak. Merhaba. Selamünaleyküm. Bir dakika siz e, burada bir durun. Hemen abi şuradakileri de alacağım. Gel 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 gel. Maşallah ne kadar var. Çok var. Bir şey diyeceğim, şunları da alacağım ben. Hemen arkadaşlar ben bunları götürüp geleyim. Evet arkadaşlar bunları getirdim ve bunların şeylerini kırptım. Şimdi abi direkt şurayı açıp dur ama. Şurayı şey yapacağım. Direkt buraya geldiği an kapatacağım. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen bir halı yapalım. Sonra hemen giriş çıkışlarımız daha kolay olsun. Şöyle yap baba yap. Şurayı da böyle bir dekorasyon yapalım. Mesela yani. Şöyle zaten bir tane oraya yetecek. Şöyle yani şöyle dekorasyonlar yapılır. Evet. <gasps> Halı bitti. Halı bitti. Tamam. Dur ama bir tane daha alayım ya. Harbiden kötü durur yoksa. Yani iki girişte olsun. Hadi bakalım. Oh, çok güzel çok. Şimdi bir buradan giriş olsun. Bir buradan mı olsun, şuradan mı olsun? Bak. Bak ver, ver sen şunu. Hadi bakalım. Tamam. Bir çıkar mısınız? Heh. Bir buradan giriş olsun. Bir daha bir buradan olsun. Hani biz böyle gelip böyle de gelebiliriz. Sadece çıkış için. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar da videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.